Tamam.
Evet. Yepyeni bir video girişi olmayan videoya hoş geldiniz. Bugün bilgi yarışması nasıl yapacağız Salih'e? Valorant bilgi yarışması yapacağız. Kendisi benim yapmış olduğum on yedi soruluk bir testi cevaplayacak ve bu serinin ilk konu olacak. Hoş geldin Salih.
Hoş bulduk. Hadi başlayalım.
İyi o zaman, tamamdır. on yedi soru zaten anlatmıştım. Ekran paylaşımına bakarak şey yapmayı unutma. Şunu kapayım ben de.
Hadi bakalım.
İlk sorumuz Spike kaç saniyede çözülür? A üç buçuk, B yedi, D, D dokuz, D sekiz. Evet Salih. Evet yedi saniye. Spike yedi saniye çözülür. üç buçuk saniyede yalanıyor bu arada. Onu da biliyorsunuz zaten de.
Hı, biliyorum.
Onu fake olsun diye koydum oraya. İkinci sorumuz. Operatör silahı bir nokta dokuz nerflendiğinde bacağa verdiği hasar ne kadar azaltılmıştır? A yedi, B sekiz, C beş, D altı. Bir ipucu vereyim. Chamber'ın operatörünün bacağa verdiği hasar. Sana bir de ipucu vereyim.
Çok hatırlamıyorum ama.
Cevap yedi idi.
Hayır.
Chamber'ın operatörü bacağı yüz yirmi yedi, yüz yirmi yedi vuruyor ya.
Bilmiyorum işte. Vurmadım şey.
Eski operatör de bacağı yüz yirmi yedi vuruyordu. Sonra yüz yirmi yaptılar onu. Hala yüz yirmi zaten. Hikaye sorusu. Bu bir tık zor bu arada, haberin olsun. O M I S O'nun eskiden çalıştığı projenin ismi de bu bir Valorant'ın hikayesine dair bir soru.
Olmadı.
Kum saati projesi, suikastçı projesi, Kingdom araştırmasını önleme projesi, Radiant avı projesi.
Bunu ben bilmiyorum o yüzden büyük ihtimal sallayacağım.
Sorun olmaz. Kum saati projesi. Şu kart, böyle ters bir saat vardı ya, hatırlıyor musun bilmem. Böyle bir saat vardı.
Ha, evet.
O saat, o saat onların sembolü işte.
Anladım. Hadi bakalım.
Lan ben sana hesaplaşma sinematiğini izletmeyi unuttum da neyse. Smoke en uzun ajan hangisidir? Brimstone, Astra, Omen, Harbor. Bu bütün tahmin edebilir bence.
Bildiğim bu sanırım buydu ya.
Evet. Brimstone Smoke on dokuz buçuk saniye en uzun smoke. Peki en kısa smoke hatırlıyor musun Salih? En kısa smoke. <laughs> Hatırlıyor musun onu?
En kısası bu. Kula Jet.
Yani evet aslında şey ama smoker ama smoker'lar arasındaki en kısa sık sık Cloud'u.
Jet'in bu.
Iso'da önce oyuna eklenen son duelist.
Bu sanırım bu ya.
Evet, kendi main'i olduğu için <laughs> lap diye yapıştırdı cevabı. İşsiz Salih Neon main.
<laughs>
Evet, yine bir hikaye sorusu. Bunu bilirsin bence. Ascent haritasının yerden yer aldığı Venedik şehrinin yerden ayrılıp havada asılı kalma sebebi hangi ajandır? Bu biraz zor bu arada mantık açısından.
Lan. yüzde elli şansımı kullanmam lazım.
Evet, cevabı biliyorsundur muhtemelen ama Alfa Omega olayı karıştırır seni.
İşte salladım bakalım. Hayır.
<laughs> Yaz.
<laughs>
Tutturamadı yüzde elli şansı da. <laughs> Jesse biliyormuş bak. Tamam, bundan hadi bundan puan yazarız. Bundan sekiz yüz puan yazdım sana. Hadi tamam, bundan sekiz yüz puan yazdım. Çünkü biliyor musun?
Tamam.
Bundan sekiz yüz puan yazdım sana, tamam. Raze'in Q yeteneği ilk çıktığı anda ilk çıktığında anında kaç hasar veriyordu? İlk çıktığında.
Anında kaç atar?
İlk çıktığı zamanda. İki bombası olduğu dönemde.
Bu ya
Evet, doğru cevap. Salladı, salladı mı?
hayır, biliyordum bunu.
Sonra nörflendi o. Evet, bir hikaye sorusu daha. Yok bu şey. Jett'in Q yeteneği hangi yamada ikiden bire indirilmiştir? Benim oyuna başladığım zamanda bu.
sekiz sekiz nokta sıfır üç.
Sakın yeme onu bu arada. Sakın yeme o fake'i bak. Benim oyuna başladığım zamandan bu. Lan yeme dedim ya sana o fake'i.
Bilerek bilerek yaptım.
Sakın o fake'i yeme dedim sana ya. Allah Allah. Her şeyin nörflendiği yamada. Neyse tamam, devam. Evet, bir hikaye sorusu daha.
Bile- Bilerek onu seçtim.
Omega dünyasında Killjoy niye icat etmişti? Sakın fake'e düşme. Bunu bilirsin. Bunu...
Spike imha yazdı.
Ya Salih. <laughs> Omega yazıyor. Yukarıda kocaman Omega yazıyor. Spike'a Alfa'daki imza. İmajında Alfa'daki Alfa Killjoy imza icat etti. Konuşamıyorum daha.
E, Onu da ikinci inşa etti.
Biri Alfa biri Omega ama ikisi farklı şeyler. En çok ulti bulunan map. Bunu bil bir zahmet.
Bunu da bir zahmet bir de ekleme ya. Fracture.
Hani bunu bilmiyorsan artık oyunu bırak yani. Evet, soru on bir. Evet bak, bunu bilerek sordum sana. sekiz nokta sıfır üç bu demiştim. Bak bakalım. Acaba baktı mı yamatlarına?
yüz elliden kaça düşürülmüştür? Oo, totem yapacağım şimdi. yüz önceki zamanıydı. yüz otuz değildir. Büyük ihtimal ben yüz yirmi beşten yanayım.
<laughs> Eskideki aynı hale getirmişlerdi.
Kesin yüz. Vay arkadaş ya.
Hala aynı hatta. Çok seri oldu ya. Neyse tamam. O ikinci soru. Bu da bir hikaye sorusu.
O zaman biraz bek.
Bunu biraz düşünmen lazım.
Hmm, Gerçek ismi
Gerçek ismi bilinmeyen. En gizemli ajan hangisi? Onu bir düşün. En gizemli. Geçmişi en az bilinen.
bence Omen. Ya Fade ya Omen'dir. Ya bu.
Omen. Fade'in gerçek ismi Hazal Eyletmez. Onu biliyoruz Salih.
<laughs>
Şimdi Salih, bu video sorusu. Bu baştan söyleyeyim. Videonun sonuna geldiğinde durdur. Tamam mı? Durdur videoyu. Yani bu suda video var.
Tamam. Video gelecek inşallah. Ha.
Gerçeklik dengeleyici, suda tarım, tu- tuzdan arındırma mı? Bu silah filan değil. Bir yaşam destek sistemi.
Sadece şu yukarıda gözüken şey var ya.
Evet.
Bu hangi harita?
Tam tam göremedim ama
Şu hangi harita? Şu yukarı, en yukarıdaki şey hangi harita?
sanırım bu ya. Tam göremedim ama bu galiba.
Evet.
Evet.
Orası Pearl'ü. Suyun altında yer alıyor Pearl, bilmiyorsun eğer. <laughs> Pearl suyun altında yer alıyor.
Yok tabii. Suyun altında oyun oynuyorsun.
Evet, on dördüncü soru. Bu soruyu bilmen lazım bence. <laughs> Aa evet, bu biraz, bunu bilemeyebilirsin ya. Bu kişi hangi dünyadandır?
Gene sallayıp gene tutturamayacağım değil mi? Alpha Tyrant'ı bildiğim için Omega diyeceğim. <laughs>
Bunda bir hata olmuş. Ben bundan sana sekiz yüz yazıyorum. on saniye olmuş. Bundan sekiz yüz puanı verdim sana, üzgünüm. Süresi on saniye kalmış bunun. Icebox haritası nerede bulunur? Bunu bil bence artık.
Icebox haritası nerede bulunur? Nereden bileyim? <laughs> Afrika.
<laughs> Hala cevapla çabuk, mantıklı düşün be.
Salladım.
Evet, Rusya. Icebox Rusya'nın kuzeyinde bulunuyor.
Sırf
Şimdi Salih, yalnız bu da bir, bu da bir video sorusu.
soğuk.
Bunda pozisyonu izle, tahmin et. Zaten bir dakika süren var.
Soru neymiş?
Bir pozisyon sorusu o. Pozisyon bu. Pozisyon gelecek şimdi ekrana. Sesini açalım.
Çok zorlandı Chronicle'ı kaptan cezayı kesti ve artık Hero tek yine.
Durum bu. ikiye bir pozisyon. Spike kurulu Foot tarafından kurulmuş. Hero'nun canı full. Bundan sonra ne olmuştur?
Bir tahmin et, düşün bakalım.
Sallayacağım kesinlikle.
Evet.
<laughs> Sıfır sıfır bir.
<laughs> Cidden böyle oldu bu arada. Kaf kafayı yedim var ya. Ben maç canlı izledim, kafayı yedim. <laughs> Keşke orayı koysardım. Spikerlerin tepkisi bayağı iyiydi o sahnede.
Ne?
Şimdi son soru. Bunu
on
son sorumuz. Sana iki tane sekiz yüz puan vereceğim. Puanını yazacağım ve diğer videoda Talha'nın puanını geçebileceğimi merak edeceğiz. Evet.
yedi nokta sıfır üç sorusunu bilerek sekiz nokta üç dedim.
Sırasıyla sırasıyla B B L, Rayak, Ace, Navi Fut'ta oynamış. Hala güncel olarak Fut'ta oynayan oyuncu.
İnan bilmiyorum, o yüzden Sinet ya da Ata Kaptan diyeceğim. O totem yapalım hadi. Son saniye cevaplayacağım. Lan süre doldu diyor. Ben Sinet diyecektim tam.
Cevap Snet'li zaten. Buradan dokuz yüz puan veriyorum sana. iki sekiz yüz bir dokuz yüz daha ekstra basacağız sana. Evet. Salih kaç puan aldın bakalım. Evet. Bunlar boş tabii ki doğal olarak.
Evet.
Salih dokuz yüz kırk yedi puan toplamış. Hesap makinesini açalım hemen. Kusura bakmayın.
dokuz yüz
Kaç puan toplamışsın?
kırk yedi değil lan.
Kaç lan? Dur. Telefondan açacağım hesap makinesini benim.
dokuz bin kırk yedi. <laughs>
Tamam, dokuz bin kırk yedi puan. Hesaplayalım puanını. Lan dur, ne oluyor? Evet, telefonu kullanmayı bilmiyorum. dokuz bin kırk yedi. Şimdi sana iki tane sekiz yüz vereceğiz. Bir tane dokuz yüz vereceğiz. on bin beş, on bir bin beş yüz kırk yedi puan aldın Salih. Bakalım ileride Talha seni geçebilecek mi bunu yaptığımızda? Ha, bence güzel yarıştın. Bazı sorulardan bayağı zorladı seni. Bazıları fake attım sana. Bu arada o alfa omega olayı şey haberin olsun. Alfa ne olsun? Hani şu iki taraf, neyse bunu sonra anlatalım. Boşuna şimdi anlatmayalım. Neyse, videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz. on bir dakika olmuş. Kısa ve, kısa ve öz bir yarışma videosu oldu. Salih'in performansını beğenenler ve kendi cevaplarını bırakmak istiyorum yazabilir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çok uzun sürdü, görüşürüz.